Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videonun konusu efficiency, yani verimliliğin ne olduğu. Fakat bizim verimlilik üzerine benim konuşabilmem için öncelikle ekonominin kurallarını sizin biliyor olmanız gerekiyor. Temellerini, sınırlarını biliyor olmanız gerekiyor ki bu sınırlar çerçevesinde nasıl daha efficient, daha etkili, daha bereketli işler yapabiliriz'i tartışalım. Ama ondan önce bir oyunun kurallarını biliyor olmamız gerekiyor. Oyunun kurallarını ilk yazan kişi de Adam Smith. Adam Smith'in de bu oyunun kurallarını yazdığı kitabın ismi Ulusların Zenginliği. Birazcık Ulusların Zenginliği'nde <clears throat> Adam Smith'in nelerden bahsettiğinden bahsedeceğim. Sonra Adam Smith eğer Newton'sa, fizikteki Newton'sa, işte John Nash diye bir adam var. Adam Smith'in kuramlarını bir adım ileriye götüren kişi ve bunu da game theory olarak kullanıma sunuyor veya işte Nobel ödülü alıyor bundan. Bu adam bu ödülü neden aldı, bunu da öğreneceğiz. Ondan sonra da adamın oyun teorisini kullanıp bir evren yaratan işte J.K. Rowling diye bir kadın var. Harry Potter zaten herkesin bildiği, kitaplarında bu oyun teorisini işliyor aslında. Yani alternatif bir evren yaratıyor. Ve bu evrendeki işte okul var bir tane. Bu okul oyun teorisiyle yönetiliyor aslında. Yani wizardlardan da bunu beklersin. Yani insan değiller. En çok üstün bir ırklar ve bu üstün ırk oyun teorisiyle yönetmesi education'ı normal bir şey. Bizim çıkartacağımız sonuçları biz nasıl çıkartabiliriz ve işte kendi ufacık bir işletmeniz bile olsa 3-4 kişilik, bu işletmenizde işte Asana'yı kullanarak Team Manager, bu oyun teorisini nasıl kullanarak kendi takımınızı 3 kişilik bir takım da olsa 10 kişilik takım da olsa nasıl daha iyi, daha efficient bir şekilde manage edebileceğinizi anlatacağım. Bunu da Slack'le de nasıl entegre edebileceğinizden bahsedeceğim. Yani videonun sonunda sizin hayatınıza ya problemleri anlatıp birazcık edebiyat, birazcık felsefeden bahsedip çekip gitmeyeceğim. Direkt hayatınıza nasıl dokunacağından da bu öğrendiklerinizin bahsedeceğim. Şimdi en başta Adam Smith'ten başlayalım. Dediğim gibi bu adamdan önce ekonomiyle alakalı bir takım şeyler diyelim ortalıkta var ama hepsini böyle koleksiyon gibi bir arada toplayıp sınırlarını çizen ilk kişi Adam Smith ve burada hani ne zaman doğdu? Scotland, Edinburgh, bu Birleşik Krallık'ta yukarıda kalıyor. Ben Cambridge'de yaşadığımda hani Edinburgh'u falan görüyordum yani. Ama da gitmemiştim. Trenle falan yakın yani. Burada yaşamış. Bir nevi Birleşik Krallık'tan İngiliz diyebiliriz yani. Ve burada Notable Ideas var. Yani Aslında bütün her şeyini izleyip çıkarttığın şu sonuçlar var. Yani klasik ekonomi, free market dediği bizim her zaman bahsettiğimiz serbest market, yani herkes istediğini yapabilmeli falan, hani bu kısıtlanmamalı, sen bunu yapacaksın, devlet her şeye müdahale ederse işte o zaman ekonomi daha da kötüleşiyor ve bereket ortadan kalkıyor gibi düşünebilirsiniz. İşte liberalizm dediği de işte özgürlükçü ekonomiyi savunuyor. Ondan sonra Invisible Hand'den falan bahsediyor ve işte insanların bireysel olarak kendi çıkarları adına en iyisini yaparak aslında toplum içinde en iyisini yaptığını savunuyor. Bunlar ilk fikirler ve birçok manada hepsi haklı oldukları fikirler arkasında duruyor. Dediğim gibi oyun teorisiyle birlikte bunlar bir üst seviyeye lanse ediliyor. Şimdi öncelikle kitaptan bahsedecek olursak, yani Ulusların Zenginliği kitabında bahsettiği şey şu. Her zaman takımın, yani takım kurmanın ve takım yönetmenin bireysel olmaktan daha önemli olduğundan bahsediyor. Mesela diyelim ki iyi bir örnek veriyor. Diyelim siz normal bir insan bir iğne üretmesi için diyelim günde en fazla 400 iğne üretebilir. Ama siz bunu 5 kişiye bölerseniz ve 5 kişi her biri aslında bu iğnenin çok basit şeylerini yapıyor. Mesela ayak iğne olarak değil de ayakkabı olarak düşünürsek, ben iğneden örnek veremeyeceğim. Birisi ayakkabının sadece tabanını alıyor, çakıyor. O kadar. Başka hiçbir şey yapmıyor. Diğeri alıyor işte deri boyuyor. Sadece deriyi boyuyor. O kadar. Başka bildiği hiçbir şey yok. Herkes çok basit şeyleri yapıyor ve bunu da daha kolay ustalaşabiliyor. Ve böylelikle mesela bir kişi günde her birini yapmaya kalkarak 20 ayakkabı çıkartabiliyorsa 5 kişi, yani her kişi 10, bir kişi günde 10 tane üretebiliyorsa 5 kişinin kaç tane üretmesini beklersin? 50 tane. Yani hani işçi havuz problemi gibi düşünüyor ya, bize anlatılıyor. Adam Smith aslında bunun böyle olmadığını anlatıyor. Yani 5 kişi 50 değil 500 üretiyor. Yani exponential artıyor. Takımda ki her bir kişinin basit şeylerde uzman olması sonucu exponential, yani çok büyük bir şekilde arttırdığını ve bereketin burada saklı olduğunu falan anlatıyor aslında. Ve sonuç olarak burada en iyi boyacıyı, en iyi çiviciyi getirirseniz bir yere bu takımın en başarılı takım olacağını basitçe anlatıyor. Ulusların zenginliği genel olarak yani en önemli önem verdikleri kısımlar bunlar. Ondan sonra da John Nash bu fikirleri, yani bütün ekonomide bu kabul ediliyor bu fikirler falan filan. Ondan sonra Akıl Oyunları diye bir kitap var. John Nash'in hayatını anlatıyor aslında. Bu Akıl Oyunları filminin içindeki bir sahne de aslında John Nash'in oyun teorisinin nasıl çalıştığını anlatıyor. Böyle 5 dakikalık, 3 dakikada izleyelim hemen.
Coming, gentlemen?
Burada takımlarla alakalı şunu, oyun teorisiyle alakalı bilmeniz gereken şey şu. Mesela bir futbol takımı düşünün mesela ve bu futbol takımına en iyi defansları, dünyadaki en iyi defans, 4 tane defans, dünyanın en iyi kalecisini, dünyanın en iyi işte orta sahasını ve dünyadaki en iyi işte Messi ile Ronaldo gibi forvet oyuncularını koyarsanız bu takım dünyanın en iyi takımı olur mu diye düşünüyor. Ve John Nash aslında Adam Smith diyor ki evet, en iyi takım bu olur. John Nash de diyor ki aslında bu kişiler hem kendisi için hem de takım için en iyi kişiler olursa bu kendileri için en iyi olan evet bir noktaya getiriyor ama bundan daha iyi noktaya getiriyor. Buluyor aslında. Ama bunu da matematiksel olarak kanıtlıyor yani bunu böyle hani fikir olarak değil yani Newton'un başına elma düşmüş gibi basit değil. Onların hepsinin altyapısını proofluyor yani kanıtlıyor.
Deep breaths. Nash, you might want to stop shuffling your papers for 5 seconds.
Şimdi bir tane kadın geliyor ve bu kadın ama gol gibi düşünün yani buna erişmek o takımın gol atması gibi düşünün. 5 kişi var bu takımda. Karşı takımda kadınlar takımı ve erkekler takımı olarak bakabilirsiniz.
Not buy you gentlemen beer.
Team. Buna da bir oyun olarak bakarsanız
Not here for beer, my friend.
kadını gösteriyor.
Oh. Anyone else feel she should be moving in slow motion?
Uh,
Will she want a large wedding, you think?
Should you say swords, gentlemen? Pistols at dawn?
Have you remembered nothing? Recall the lessons of Adam Smith, father of
Bakın Adam Smith'in kuramını hatırlayın diyor.
modern economics.
Modern ekonominin babası.
In competition, individual ambition serves
Rekabet durumunda kişisel hırslar ortak çıkarlara hizmet eder. Kişisel hırslar ortak çıkarlara hizmet eder. Yani kişisel hırs dediği işte Ronaldo kişisel bir hırsı var. En iyi olmaya çalışıyor. Messi kendi içinde en iyi olmaya çalışıyor. Bu kendi kişisel çıkarları için çok çalışanları tek bir takımda topladığın zaman bunlar ortak bir çıkara hizmet ediyor. Yani o takım en iyi oluyor gibi düşünün ya.
the common good. Exactly. Every man for himself, gentlemen.
Yeah, those who strike out are stuck with their
Burada işte Albert Einstein'ın şey sahnesi aslında. Evet bu doğru ama daha iyi olabilir keşfediyor şu an.
friends. Gonna strike out.
You can lead a blonde to wine, but you can't make her drink.
Ve heyecana bak. <laughs>
I don't think he said that.
All right, nobody move. She's looking over there. She's looking at Nash.
Oh, God. All right, he may have the upper hand now, but wait until he opens his mouth. <laughs> Remember me last time?
Oh, yes, that goes to the history books.
Şu an beyninde ışık yanıyor. Buna
Adam Smith needs revision.
epifani deniyor.
What are you talking about?
Adam Smith'in görüşleri düşünülmeli diyor tam o noktada yani <laughs> o anda ve diğerleri diyor ne diyorsun abi?
We all go for the blonde.
Eğer hepimiz sarışına asılırsak dediği şu oluyor aslında. Takımdaki her bir kişi aslında kendi çıkarı için en iyisini seçecek ve hepsi sarışına yönelmektense kendisi için ve takım için en iyisini yapmasından bahsediyor.
We've
Block each other, not a single one of us is going to get her. So then we go for our friends. But they will all give us the cold shoulder because nobody likes to be second choice.
Yani hepsi sarışına asıldığı zaman diğerleri görüp bunu kızacak ya. Kızdığı için sarışında 4 kişi beraber olamayacağı için diğerleri de kızacak ve hepsi başarısız olacak. Onun yerine bir alternatif sunuyor.
Finally, no one goes for the blonde. We don't get in each other's way, and we don't insult the other girls. It's the only way we win.
Hepimizin kazanmasının tek yolu bu. Yani tüm takımın en başarılı olmasının yolu bu.
It's the only way we all get lucky. Adam Smith said, the best result comes from everyone in the group doing what's best for himself, right?
Burada
That's what he said, is that right? Don't compete.
çok iyi açıklıyor ya.
Don't compete.
Doğru ama eksik.
Because the best result would come from everyone in the group doing what's best for himself and the group.
Nash, this is some way for you to get the blonde on your
Bu sarışını almak için söylüyorsan cehenneme git diyor. Neyse. Burada aslında anlattığı şey John Nash'in oyun teorisinin nasıl çalıştığı. Yani oyun teorisi belki duyuyorsunuz ama bu nedir diye düşünüyorsanız oyun teorisi bu oluyor. Daha iyi anlamanız için de hani oyun teorisini kendi fiction'ında en iyi kullanan kişi J.K. Rowling demiştim. Bu da şöyle kullanıyor. İşte bir tane okul var, Hogwarts diye ve bu okulda aslında ilk defa şunu sağlıyor. Normalde Türkiye'deki okulların hepsinde sınıflar var ve sınıftaki herkes en iyi not almaya çalışıyor ya. Ve bütün ekonomi, yani eğitim bunun üzerine kurulu. Hani sen daha fazla çalışıyorsun ki diğerleri düşük not alırken sen daha yüksek not al falan filan. Ama aslında Harry Potter'da şöyle bir şey var. Her bir sınıf dörde bölünmüş işte. İşte Hufflepuff, Slytherin, Gryffindor falan diye, Ravenclaw diye farklı farklı teamler var, takımlar var aslında. Ve bu takımlardan birinin içindeki birisi yanlış bir şey yaparsa Gryffindor'un puanı eksiliyor. Böyle olunca da senin sınıfında birisi az çalışırsa, yaramazlık yaparsa veya işte garip hareketlerde bulunursa aslında filmi izlerseniz yani sürekli uyarıyorlar. Bunu böyle yapma işte veya daha çok çalış ki bizim Gryffindor'un puanlarını düşürme falan gibi. Aslında oyun teorisini uyguladığında başarısı normalde yani bizim Türkiye'deki sistemde birisi başarısızsa daha çok başarısız olmasını istersin ki sen daha başarılı olasın yani. Ama işte dediğim gibi bu Gryffindor kısmında aslında bu üniversitelerdeki çan eğrisi falan tam olarak muhtemelen şeyi sağlamaya çalışıyor.
Tek bir sınıfın içinde oyun teorisini kullanmayı sağlıyor. Yani gibi bir durum olabilir. O kısmı tam bilmiyorum matematiğini. Ama hani demek istediğim bu sistemi kullanan, en iyi kullanan bence Harry Potter'daki Gryffindor, Ravenclaw falan diye böyle işte gruplara ayırması falan. Neyse, sonuç olarak da sizin kendiniz efficiency'yi arttırabilmek için yapabileceğiniz şey tüm bu Adam Smith'in kuramları falan birazcık göz gezdirip anlamak. Ondan sonra oyun teorisinin nasıl çalıştığını kavramak ve sonuç olarak bir takım daha önemli. Yani bireysel olmayıp hep takım olmanız gerekiyor. Mesela kriptoda falan veya bir projelerde de veya bir startup'ınız falan olduğunda da hep sizden takım, hangi takımınızın işte üyeleri takım istiyorlar. Bireysel başvurduğunuzda bunlar onay bile almıyor mesela. Bunların nedeni hep bu, yani takım olmadan olmuyor gibi bir durum var. Ben daha önce büyük takımlar yönettim ve aşırı başarılı işler geliştirdim. Bunların hepsini aslında Güney Koreli bir milyonere borçluyum. Yani Lee King Meng diye bir çocuk vardı. Amerikalı, aslında Güney Koreli bir çocuk. Ve bu çocuk bütün dünyadan bir sürü şirket, yani bir team yaratıyor mesela. Takımına bütün dünyadan herkesi alıyordu. İki tane Hindistanlı var, iki tane İngiltereli var falan, Türk var, ben varım falan. Ve bütün bu dünyadaki herkesi Slack ve Asana üzerinden manage ediyordu. İşte Asana üzerinden şey yapıyordu işte. Beni etiketliyordu mesela, diyor ki bugün ayın mesela 26'sı, 29'una kadar bu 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 yapılacak, böyle açıklıyor yani. Bunu bunu yapacaksın. Senden istediklerim bunlar. İşte ihtiyacın olan şeyler bunlar ve bu tarihte de bitmek zorunda diye. Ben oradakileri alıyordum. Bir sorun varsa oradan soruyordum. Bittiğinde bitti olarak tikliyordum. O da tiklerse işte böylelikle bütün diğer çalışanların ne yaptığını benim görmeme izin verildiği kadar görebiliyordum falan. Ve dünyanın farklı noktalarında da olsak yani büyük bir işi, bir sürü işi manage edebiliyorduk ve çok başarılıydı şirket yani. Dolayısıyla sizin de yapabileceğiniz şey şu an, yani bütün bunları birazcık öğrendikten sonra efficiency ile alakalı birinci yapmanız gereken şey takım kısmına daha değer vermek yani. Veya bir takımınız varsa da bunu daha iyi yönetmeye yine değer vermek ve bunu nasıl yönetebileceğinizin sorusunun cevabı da Asana ve Slack. Zaten Slack'in ismi Monday.com olarak değişmiş. Ama hani burada Slack kullanmanın nedeni şu. Hani WhatsApp kullanıyor insanlar, görüyorum ben Türkiye'de falan. Ama hani WhatsApp daha bireysel bir şey. Sen WhatsApp'ı işi WhatsApp'a taşıdığın zaman pazar günü bir şey oluyor, adama yazıyorum mesela. Önemsemiyor, veriyor veya belli saatlerin dışında. Ama bu kişinin o zaman sana kurulmasını sağlıyor. Veya WhatsApp'ta sen mesela atıyorum şu an kız arkadaşınla konuşurken bir anda işten bir mesaj gelince ikisinin aynı yerde olması çalışanın sana kurulmasını sağlıyor yani. Ya sen de mi falan yani. Ama Slack olduğu zaman belli saatlerde Slack'ten gelen mesaj belli yani. Adam orada bir umut, aa, acaba şu mesaj mı geldi diye açıp hayal kırıklığına uğramıyor.
Onu hayal kırıklığına uğratmamak da senin uzun vadede daha başarılı olmanı sağlıyor gibi bir durum var. Yani bunlar basit gibi gözüküyor ama aslında çok önemli şeyler. Dolayısıyla ikisine de çok değer verilmesi gerektiğine inanıyorum. O yüzden Asana ve benzerleri önemli değil. Yani Asana bu videonun sponsoru falan değil. Dolayısıyla Team Management app'lerini kullanmanızı ve başkalarına da işte öğrendikten sonra diğer takım yöneten herkese abi bak siz de buna geçin diye teşvik etmeniz gerekiyor. Umarım efficiency üzerine iyi bir kaliteli bir video olmuştur. Diğer videoları anlatmaya devam edeceğim bu şekilde.